Merhabalar, bugün size pastane kurabiyesi tarifiyle geldim. İlk önce kabımıza bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, yarım sana yağ bırakıyoruz. Bir kaşık kadar da yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağ ve yumurtanın beyazını koyuyoruz. Sarısını ayırdık, yüzüne süreceğiz. Karbonat ekliyoruz. Yarım paket kadar yeterlidir. Bir tatlı kaşığı kadar da sirkemiz var. Elma sirkesi koydum ben. Dileyen başka sirke çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Güzelce yoğuruyoruz. Yağımız eriyene kadar karıştırdık. Üzerine bir kase kadar un bırakacağım yaklaşık. Tabi bunu ölçülü şekilde bırakmamız lazım. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Ölçülü şekilde karıştırarak kıvamını tutturmaya çalışıyoruz. Una göre farklılık gösteriyor çünkü. Unumuz aynı marka olmadığı için onu dikkatli şekilde bırakacağız. Evet, güzelce yoğurduk. Az geldikçe ekliyoruz arkadaşlar. Yumurtanın sarısını dediğim gibi üzerine kullanacağız. Şimdi hamurumuz güzelce kıvam aldı. Şekil alacak şekle geldikten sonra ellere yapışmayacak şekilde olacak. Top top bunları güzelce bezelere ayırdıktan sonra yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra istediğimiz her şekli kullanabiliriz. Evet, güzelce yuvarlıyoruz. Bezelere ayırdık. Sonrasında yüzüne süreceğimiz yumurta sarısının üzerine zeytinyağı bıraktım ben biraz. Bir tatlı kaşığı kadar. Çok az da tuz bıraktım. Tuz kırmızı olmasını sağlayacak. Sıvı yağ da daha parlak gösterecek. Yuvarlak bezeleri elimle bastırarak ince şekiller verdim. Dediğim gibi bunu bastırmadan da top top yapabilirsiniz. Önce yumurta sarısına batırıyoruz. Sonrasında susama güzelce tepsimize diziyoruz. Bu şekilde şekiller veriyorum. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde yuvarlak simit şeklinde yapabilirsiniz ya da uzun şeritler halinde yapabilirsiniz. Önce sarısına batırdık. Yine aynı şekilde susama batırıp tepsimize güzelce diziyoruz. Bu kurabiyenin tarifi gerçekten pastanelere taş çıkarır arkadaşlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Diğer bir şekle geçiyorum. Rulo haline getirdikten sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Bu şekilde fiyonk şeklinde oluyor. Bunu da aynı şekilde yumurta sarısına batırdım. Sonrasında susama batırıyorum. Bunları da güzelce tepsimize diziyorum.
Şekli kişiye göre değişir. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. Yuvarlak şekilde de uçlarını birleştirebilirsiniz. Bu şekilde fiyonk olarak da yapabilirsiniz. Kesinlikle tadı mükemmel. Kıyır kıyır, kıyır kıyır bir kurabiye tarifi oluyor arkadaşlar. Pastaneden kesinlikle almayacaksınız. Bu tarifi deneyin, iddia ediyorum. Gerçekten hazır ihtiyaç duyulmayacak. Bu şekilde yaptım. Bir kısmını da ayırmıştım ben hamurlarımın. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hamurları böyle bezelere ayırdım yine. İçerisine peynir karışımı. Ben peyniri karıştırdım. Teneke peyniri, köy peyniri karışık şekilde bıraktım. Böyle daha lezzetli oluyor. Poğaça şeklinde kapatıyoruz. Tuzlu poğaça, mayasız poğaça olarak da geçer. Pastanelerden aldığımız poğaçanın birebir aynısı. Dediğim gibi kıtır kıtır, kıyır kıyır bir poğaça olacak. Bu şekilde de yapabiliriz. Üzerine yine yumurtamızı sürüyoruz. Ardından susama, çekirdeğe, ben çekirdek tercih ettim. Çekirdek içi. Kabak çekirdeği içi arkadaşlar. Susam, çörek otu arzuya göre değişir. Bu şekilde yaptım. İçine tek tek bırakıyoruz. Aynı işlemi bu şekilde devam ettireceğiz. Fırınımız pişirme aşamasında 180 derece olacak. Fanlı şekilde pişirdim ben. Tabii fırına göre de değişiyor. Benim tercihim bu yöndeydi. İftardan sonra atıştırmalık çok lezzetli bir tarif gerçekten. Evet, bu şekilde bir tepside peynirli yapıyoruz. Yumurtayı da sürdük yine. Çekirdeğimize batırdık. Güzelce şekil veriyoruz. Yumurtaya şeker ve yağ bırakmamızın sebebi dediğim gibi bu ince bir ayrıntıdır. Her tariflerde bulamazsınız. Yağ bıraktığınızda daha parlak düşecektir. Şeker de daha bir kırmızı, hani böyle pastanelerden alırız, tatlı bir lezzet gelir. O tadı verecek. Yine aynı şekilde yapıyorum.
Şekli basit, hamuru tarifi çok basit bir tarif ve çok lezzetli. Evet, peyniri koydum yine. Aynı işlemi devam ettiriyoruz. Güzelce kapatıyoruz. Bu şekil çok basit oluyor. Yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi şekli tamamen sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Evet, yine yumurtayı sürdük. Üzerine bu sefer de susam. Susama batırıyorum. Bol susamlı, çok lezzetli, güzel bir tarif arkadaşlar. Evet, bu şekilde tepsimize dizdikten sonra fırına veriyoruz. 180 derece fanlı şekilde açıyoruz fırınımızı. Güzelce pişiyor arkadaşlar. Evet, pastanelerdeki lezzet. Bu şekilde güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Yiyenlere afiyet olsun diyorum. Yeni bir tarifte görüşmek üzere.